TÜRKİYE İSTATİSTİK KURUMU Nisan ayının enflasyon rakamlarını açıkladı ve yıllık enflasyondaki düşüş dikkat çekti. S S K ve Bağ-Kur emeklisi de şimdiden yüzde on üç virgül otuz altılık zammı garantiledi.
Her şey sütçü.
Nasıl bu ay rakamlar meyvede?
Vallahi alım satım zor şu an. Yani yüksek alıp ucuz satmaya çalışıyoruz.
TÜİK Nisan ayının rakamlarını açıkladı. Yıllık enflasyon TÜFE'de Aralık iki bin yirmi birden bu yana en düşük oran olarak kayıtlara geçti. Aylık enflasyon yüzde üç, yıllık yüzde otuz yedi virgül seksen altı oldu. Açıklanan son rakamlara göre TÜFE'de aylık bazda en fazla düşüş patates hariç yüzde on yedi virgül otuz iki ile taze sebzeler olurken bu düşüşü evcil hayvan ürünleriyle makarna çeşitleri takip etti.
Her şey bedava.
Yeşillik bayağı düştü mü?
Düştü tabii canım, her şey on lira baksana.
Patates, eski patates bitti. Şimdi taze patatesler gelecek, o zaman ucuzlar.
Nisan ayında taze sebzelerin fiyatı düşerken taze meyvelerin fiyatı ise yüzde on dokuz virgül seksen dört oranında arttı. Ne kadar çilek şu an?
Şu an şu an yüz lira kilosu. Yani geçen sene bu şartlarda biz çileğin kilosunu altmış liraya, kırk liraya satıyorduk.
Nisan ayında en yüksek fiyat artışı yüzde kırk iki virgül bir ile hava yoluyla yolcu taşımacılığı olurken bu artışı şans oyunlarıyla elektrik izledi.
Erik seksen ile yüz yirmi arası pazarlarda fiyat boyuna göre değişiklik göstermekte. Bu yaz pahalı olmasını en çok beklediğimiz ürün ise kayısı.
Taze de çıkmadı ondan dolayı.
Ne kadar şu an kilosu?
Şu anda yirmi beş lira otuz beş lira arası.
Yıllık bazda da en yüksek artış yüzde yetmiş dokuz virgül iki ile eğitim harcamalarında ve yüzde yetmiş dört virgül yedi ile konutta görüldü. Aylıkta ise gıda ve alkolsüz içeceklerde yüzde iki virgül bir, ulaştırmada yüzde üç virgül seksen, konutta yüzde dört virgül altmış altı artış görüldü.
Nektarin bu sene hiç yok. Yani çağlası bir hafta geldi. Kendisi şu an mesela bu boy nektarlar yüz lira.
Açıklanan dört aylık enflasyonla S S K ve Bağkur emeklisi de şimdiden yüzde on üç virgül otuz altı zammı garantiledi.